Evet.
Şimdi ben röportaj yaparken şuna dikkat ettim. Siz aslında çok güzel gülüyorsunuz. Ama bunu çok yansıtmıyorsunuz.
Benim kayınpederim de hep söylüyor. Yani siyasetçi de olsa, tabii başka birisi de olsa diyor, GÜLERYÜZ çok önemli diye.
Demek ki doğru bir tespit yapmışım.
Hakikaten ben de başka birisini izlerken bakıyorum. Mesela işte 45 dakika bir saat programda hiç adamın gülümsediğini görmüyorsunuz. Hakikaten o negatif bir durum oluyor. Biraz daha arttırmak lazım hakikaten. Yani çünkü siyasette de karar verirken seçmen, halk aslında duygusal yönleri de ağır basıyor, psikolojik yönde ağır basıyor. Sadece ideolojiye bakarak değil, projelere, söylemlere bakarak değil, sizin halinize, tavrınıza, efendim popüler tabiriyle karizmanıza, bunlara da bakarak değerlendiriyor. O nedenle aslında önemli tabii. Sadece siyasette değil, bizim kayınpederin dediği gibi ikili ilişkilerde de her alanda da. Yani sıcak ve gülümseyen, tebessüm eden bir insan, karakter daha aslında etkili oluyor. Daha güzel etki bırakıyor insanlar üzerinde. Biraz arttırmamız lazım. Hele Türkiye gibi gündemin genellikle insanları somurtmaya ittiği ülkelerde gülümsemeye hakikaten çok ihtiyaç var.